Atom Bilişim ekranlarından herkese merhabalar. Turbox markasının teras modeli oyuncu kasasıyla karşınızdayım. Artık oyuncu kasası deyince aklımıza akvaryum kasalar geliyor. Turbox markası bu seviyeyi bir çıta yükseltmiş ve üst kısmında temperli cam kullanmış. Gelin bu kasanın tüm özelliklerine hep beraber yakından bakalım. İlk olarak boyutlarından bahsetmek istiyorum. Uzunluğu üç yüz kırk milimetre, genişliği iki yüz yetmiş beş milimetre ve yüksekliği dört yüz altı milimetre olan kompakt bir yapıya sahip. Kasanın gövdesi dayanıklı çelik malzemeden üretilmiş. Tasarımına baktığımızda bu kasanın diğer akvaryum kasalardan ayırt eden en büyük özelliği ön, sol ve üst panelin tamamı üç taraflı temperli cam olması. Bu sayede sistem bileşenleriniz hem dışarıdan net bir şekilde görünüyor hem de R G B aydınlatmalarınız tam anlamıyla sergileniyor. Uyumluluk tarafına geçtiğimizde ekran kartı için ayrılan boşluk maksimum üç yüz yirmi milimetreye kadar ekran kartı destekliyor. Şu an elimde üç fanlı Peladn R T X üç bin yetmiş ekran kartı bulunuyor ve bu ekran kartının boyutu üç yüz on dört milimetre. Gördüğünüz gibi rahatlıkla sığıyor. İşlemci soğutucusu için yüz elli beş milimetre yüksekliğe kadar kule tip soğutucuları rahatlıkla uyum sağlıyor. Güç kaynağı alanı da yüz altmış milimetre uzunluğa kadar olan A T X Power Supply'leri destekliyor ve içerisinde beş yüz watt Power Supply ile geliyor. Peki kaç tane fan takabilirim diyorsanız toplamda altı adet fan takabiliyoruz. Ön panelin iç kısmına üç adet yüz yirmi milimetre fan, alt bölüme iki adet yüz yirmi milimetre fan, arka bölüme ise bir adet yüz yirmi milimetre fan montajı yapabiliyoruz. Toplamda altı adet fan takabiliyoruz. Bununla birlikte kasanın içerisinde toplam dört adet E R G B fan ile geliyor. Bu fanlar sonsuz ayna tasarım ile görsel olarak gerçekten çok şık duruyor. Fanlar doğrudan kasanın üst kısmında yer alan L E D butonu ile kontrol ediliyor. Bu buton sayesinde fanların aydınlatması, renkleri ve efektleri kolayca değiştirebiliyorsunuz. Harici bir kontrolcü bulunmuyor. SATA girişinden güç alıyor. Sıvı soğutma desteği ise ön panelde anakartın yanında üç adet fanı sökerek iki yüz kırk milimetre desteği bulunuyor. Maksimum kalınlık yirmi sekiz milimetre olması gerekiyor. Arka kısmı ise tahliye fanını sökerek yüz yirmi milimetre radyatör montajı yapabiliyoruz. Depolama tarafına baktığımızda bir adet üç buçuk inç hard disk, iki adet iki buçuk inç S S D yuvası bulunuyor. Bunlardan birisi alt panelde yer alıyor. Kasanın üst panelinde bulunan girişlere baktığımızda bir adet U S B üç sıfır, bir adet U S B iki sıfır ve üç buçuk milimetre ses ve mikrofon girişi bulunuyor. Arkadaşlar Turbox markası üst panelini temperli cam yapmasıyla birlikte farklı bir bakış açısı getirmiş. Sizin de hoşunuza gittiyse bu kasa atom bilişim nokta com nokta tr veya İstanbul Pendik'te bulunan Atom Bilişim mağazamıza gelip ürünü satın alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, Atom Bilişim'i takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.